Meleğim. Canım benim. Bir tanem. Hadi güler misin? Gel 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 gel. Azıcık gel, azıcık gel. Tamam, tamam. Ne kadar güzelsin. Hadi gel. Senin akşam cilt bakımı yapayım. Evet, evet. Ben varsa nasıl sen kendini yapacaksın. Gel yapayım. Sen otur. Otur, otur, otur. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Hadi şimdi saçını yukarıya çekeyim. Hmm, güzel. Diğer tarafta da yukarıda çıkalım. Evet. Hala olmamış gibi bu da var. Bakalım yine de açığa çıkalım. Ay, ay meleğim. Bir tane. Ay ne kadar güzel. Güneşim. Kızım. Meleğim. Prensesim. Tamam prenses. Gözlerini kapatır mısın? Evet. Balım, balım. Evet. Balım, bunu hatırlıyor musun? Bunu kullanacağız. Evet, bu senin cilt bakım akşamları daha çok kullanıyorsun ya. Evet. Ayım, ayım, ay, ayım, ayım. Ay yıldızım, yıldızım. Evet. Yıldızım. Bir tanem, bir tanem. Gözlerini kapat lütfen. Güzel. Yıldızım. Ayım. Hayatım. Ay canım hayatım. Güneşim, güneşim, güneşim. Sen yoksa nasıl, nasıl, nasıl hayatım parlayacak? Hayatım parlamaz. Ay tatlım, tatlım. Evet, sensiz hayat tatlı oluyor mu? Hayır, hiç tatlı olmaz sensiz. Evet hayatım. Şimdi hayatım, bunu bitirdik. Bunu ile geçelim. Bunu hatırlıyor musun? Bu koruyucu bir cilt bakım. Ben aldım senin için, hatırlıyorsun değil mi? Evet, güzel. Canım benim, şimdi bunu ile geçiyoruz. Bir tanem.
Ruhum. Ruhum. Evet. Ruhum, sen ruhumsun biliyorsun değil mi? Ay güzel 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 yüzünü. Sevgilim. Sevgilim benim. Ay. Güzelim, güzelim, güzelim. Sensiz hayat güzel oluyor mu? Hayır. Hiç güzel olmuyor. Ay, bakın şu güzel yanaklara bak. Şu güzel yanaklara bak. Hmm, ben çok şanslıyım. Senin gibiyle. Senin gibi bulmakta çok çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Şanslı bir adam. Şanslı bir kişiyim. Ay bakın. Ay gülüşüne bak. Gülüşüne bak. Gülüşüne bak. Ne kadar güzel. Hmm, mükemmelsin ya canım. Canım benim. Ay yıldızım. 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 Tamam yıldızım. Şimdi bunu da temizleyelim yıldızım. Bir tanem sevgilim. Güzelliğine bak, güzelliğine bak. Meleğim, meleğim. Ay, yanaklara bak, meleğim. Sensiz olur mu? Sensiz ben yaşayabiliyor muyum? Ay canım benim. Hayatım, hayatın, ömrüm, ömrüm. Güzelliğine bak, güzelliğine bak. Şanslı kişi kim? Ben. Şanslı kişi kim? Ben. Ay, cennetim. Cennetim. Tamam. Şimdi, şimdi um, serum ile geçelim. Bunu kullanacağız. Bu Anua serum hatırlıyor musun? Evet, onu kullanalım. Çünkü bu, bu güzelliğin güzel şeyler, güzel şeyler hak ediyor. Gel, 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 gel. Ay güzelim. Tamam.
Güzelim. Tatlım. Ay tatlım, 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 tatlım. Bakın ne kadar parlıyorsun şimdi. Biraz bekleyelim. Bunu kurusun. Sonra başka şeyler kullanalım güzelim. Ay seni baktığında gözlerini çıkartamıyorum senin yüzünde. Ne kadar tatlısın ya. Ay tatlım. Ay bakın yanaklara bak. Gözlere bak. Güzel gözlerine bak. Ruhum, ruhum. Evet, ruhum. O kadar şanslı bir kişiyim ki. Ay, ay. Şanslı olan kim? Bendir. Şanslı olan kim? Bendirim. Yıldızım. Ayım, ayım, ayım. Ayım şimdi bununla geçelim. Bu, bu da hatırlıyor musun Garnier? Um, sivilce karşısı. Evet, onu kullanalım şimdi. Evet. Evet, güzel gözlerine. Güzel gözlerine. Evet, ne kadar güzel. Tamam şimdi. Çok güzel ya, çok güzelsin. Ey, ey kızım, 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 canım kızım. Fıstığım, <laughs> fıstığım. Ay, ne kadar şanslı bir kişiyim. Fıstığım. Tamam fıstığım, fıstığım. Tamam, ne kadar güzel. Fıstığım şimdi bunu kullanalım fıstığım. Hatırlıyor musun? Evet, o da ekleyelim fıstığım. Tamam fıstığım. Evet, çok güzel. Evet fıstığım. Tamam şimdi hmm, güzelce masaj yapayım. Güzelce. Çünkü hak ediyorsun. Bıdım, bıdım, bıdım. Yıldızım, yıldızım, yıldızım. Bir tanem. Ay tamam, güzel. O kadar güzel olmuşsun ki. Ay zaten sen prensessin. Şimdi prensesim.
Evet, sen kralcısın. Evet, kralcı, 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 kralcı. Evet, daha da parlıyorsun. Şimdi o güzel dudaklar var ya, biraz gloss süreyim. Canım benim için gloss, biraz gloss süreyim. Evet, evet, o güzel dudaklarını. Evet, evet canım benim. Güzel, güzelim, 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 güzelim. Güzelim, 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 güzelim. Ay, çok güzel olmuşsun ya. Tamam, şimdi, şimdi meleğim. Meleğim, yatağa geçebilirsin meleğim. Meleğim, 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 meleğim. İyi geceler meleğim, iyi geceler meleğim, meleğim, meleğim. Ay, gülüşüne bak, gülüşüne bak. Oo, o kadar şanslıyım ki. Ay, güzel gülüşüne bak. Seni çok seviyorum cennetim, cennetim. Seni çok seviyorum. Yıldızım, ayım, bedim. <laughs> İyi geceler bir tanem.